Bu şeyi bekliyoruz. On sekiz yaşında.
Yakup. Efendim? Al abi bunu.
Yapma. Kime? Ha? Ha. Ama benim o. Sen buraya geldin. Araba var mı? Ama kapı orada.
Motor ne bu? He? Hayır, uzan orada. Anahtar üzerinde. Yavaş, yavaş. Acele etme, yavaş yavaş.
Akif abi.
Ya bir şey anlamadım. Motoru geri yakıt diyor, yakıt geri bilmiyorum.
Bu motoru yükleyelim yine araba. Açık alanda değil mi? Ama biraz ileride.
Yani dayımın oğludur. Sekiz, saat sekiz gibi herhalde arkadaşlarıyla buraya geliyor. E, nehre girdikten sonra e, kontrolünü kaybediyor. Suyla beraber sürükleniyor. Burada iki tane arkadaş müdahale ediyorlar ama su akıntısından dolayı e, muvaffak olamıyorlar. Yani şu bu civarında kayboluyor. İşte dün sekiz civarında oldu. Dün gece iki buçuk üç saat bir AFAD ekipleri gelip bir çalışma yaptılar. E, sonrasında e, sabahleyin biz geldik. Yani Aradığımızda sekiz gibi mesai başlıyor dediler. İşte şu an e, saat e, kaça gelmiş? E, o, öğlene gelmiş. Yani bir, ufak bir bot var. Botun üstünde e, ki şey motoru bozuk. Te, diğer motorla değiştirdiler. O da çalışmadı. E, yani maalesef e, koca Diyarbakır bir buçuk milyon nüfus sadece bir bota bakıyor. E, yani aramalarda e, gayret var fakat düzen yok, e, tertibat yok, e, malzeme eksikliği var. E, ve bu tür kazaların çok yaşandığı bir şehir e, Dicle üzerinde. E, yani bir arama yaptığımız zaman onlarca, yüzlerce bu tür benzer vakalar var. Yani bununla ilgili bir birimin e, bu kadar e, e, acemice davranması, işte botun mazotunun eksik olması, şunun bunun, e, yani biz gerçekten e, yani bu acının içinde, e, fakat bu insani faktörlerin bu kadar acemice olması bizi e, çok derinden etkiledi, üzdü. Yani bu şehre de yakışmayacak bir manzara. E, yani insanımızın e, sekizde vefat ediyor, on bir buçuk gibi e, görevliler burayı terk ediyor ve bu alanda kimse yok. Devlet namına ne polis var, ne itfaiye var, ne AFAD var. Gece on bir buçuk on iki gibi biz kendi imkanlarımızla nehir çevresinde arama yapmaya çalışıyoruz basit el fenerleriyle. Yani bu e, yani insana değer değil, yani insan insan kıymeti bu olmaması lazım. E, hiçbir şey yapılamasa bile e, güvenlik görevlilerimizin çevremizde bulunması lazımdı. Yani e, gerçekten bu sıkıntının içinde biz kendimizi yalnız hissettik. E, dalgıç ekibi şehir dışında başka bir olaya gitmiş. Tabii o da ayrı bir sıkıntı. E, koca şehirde sadece bir dalgıç ekibinin olması. Dün olay yaşandığı zaman şahitler var. Ona müdahale etmek çalışan arkadaşların beyanlarını dinledik. O kaybolduğu nokta belli ama şu anda nereye sürüklendiği konusunda e, henüz bir şey yok yani.